Selam, Strawberry'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videoyu izlediniz mi şu anda tam olarak emin değilim fakat Strawberry'nin evine hırsız şakası yaptığımda size bir söz vermiştim. Shorts yapacağım demiştim ve şu anda Strawberry uyuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben 15 saniyede kaç tane kıyafet giyeceğimi sizlerle birlikte yapmaya çalışacağım. Umarım giyebilirim bir şeyler. O zaman hadi hemen başlayalım. Öncelikle tacımı şuraya koyuyorum ve bu arada bir şey daha söylemeyi unuttum. Ben Strawberry'nin tabletini aldım. Videoda almadım <laughs> aslında fakat burada aldım şu anda. Yani videoda almamıştım ama videoyu durdurup shorts'unu çekerken aldım ve şu anda yanımda. Şimdi bundan dakika tutacağım. O zaman başlayalım. Dakikayı tutuyorum. <laughs> Tamam, o zaman ilk önce hangisiyle başlayalım? Ay geçiyor şu an, şunu giyeceğim ilk önce. Bayağı bir oldu yalnız. Evet, dakikam devam ediyor. Hemen şöyle koyuyorum. Bunu giyeyim. Şöyle giyiyorum. Şunu, ay bu zaten kendi üstüm, bunu nasıl giyeyim? Evet arkadaşlar, üzücü bir sonuçta karşınızdayım. Şu an saat derece aslında çok kolay olmasına rağmen daha demin de zaten zil sesini duydunuz. Ben şöyle şunu hemen giyeyim. Zil sesini de zaten duydunuz. Bu kadar şey giyebildim sadece. Ve şu an çok mutsuzum. Eğer bu videoyu zaten Strawberry izlerse büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Bundan da eminim. Neyse, yapacak bir şey yani yok. Yapacak bir şey yok. Olmadığı için yani kaç tane elbise giydim bir bakayım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane elbise giyebilmişim sadece. Çok üzgünüm. Her neyse, o zaman görüşürüz. Zaten Shorts'taki kısa video olduğu için. Görüşmek üzere. Bay bay.